Evet arkadaşlar, bir CraftRise Bedwars dostumdan herkese merhabalar. Şöyle bir hızlıca lütfen beni bekle fırına. Ben bekliyorum <laughs> galiba. Biraz demir lazım bana. Tamamdır. Ortaya gidebilirim şu an. Başka giden takım var mı? Yok. O zaman biz gideceğiz. Gidiyor. Hedef o zaman mavi şu an. Şu an aldığım bir karardan ötürü. Gel bakalım bir şuraya da. Öyle güzel güzel konuşalım. Tamamen takımın suçu bak. Ben yazıyorum oraya. Yeşil geldi, mavi geldi diye. Her neyse. Kimin umurunda? Ortaya gelen başka bir takım var galiba, yokmuş. Birisi var burada, birisi var, birisi var. Kim o? Sarıymış, tamam. Korktum ya. Yeşil de geliyor. İlk önce elmas set alayım da ben. Sonra istediği gibi gelebilir. Hatta görmezlik alırım belki. Mavi falan da kırarım, belli mi olur? Tamamdır. Ben geliyorum. Bekleyin beni. Tamamdır, bunu aldık. Gidiyoruz. Buradayız artık. Geliyorum arkamdan tabii ki de, evet. Kaç kaç, canım yok, canım yok.
Şöyle biz bir yavaştan bir kaçalım bence. <laughs> Geliyor, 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 geliyor. Kaç, kaç. Altın elma almam gerekiyor acilen. İlk önce. Tamamdır. Tüm sorun çözüldü muhtemelen. Şöyle ben bir alayım hemen seni. Düşürüyordu az daha ama düşüremedi. Elmas kılıç alıyorum hemen. Tamamdır. Düşürdük bunda. Çok iyi oynuyoruz yani şu an. Nasılsa. Genelde mükemmel oynayan birisi değilimdir ama. Gelen var mı? Yok. Kaçtığına göre sorun yok. Görmezler bence şu an burada. Mavi nerede şu an? Kırabiliriz aslında istersek var ya. Çok rahat kırarız hem de. Durumumuz bir durum değerlendirmesi yapacağım kendi kendime. Fena değiliz yani şu an. Hem de hiç fena değiliz. Sadece şu an bizim için önemli olan tek şey mavi yeşili kırsa. Ben maviyi kırarım zaten. Onda hiç sorun yok. Keskinlik alıyorum. Şöyle hatta bir yeşile kırmaya gideyim mi? Kaç kişi geliyorlar ya? Onlar neydi? Diyorduk var ya az daha.
Şu an yeşil kötü oynuyor da mavi nasıl oynuyor hiç bilmiyorum. Gerçi şu an pek bir şey yapamaz bize. Canı yok çünkü. Şunu atayım be. Tamamdır, aldık. Sorun yok şu an. Hiçbir sorun yok. Maviyi kıralım bence biz. Yoksa bize dert olacak gibi duruyor. Dert olacak gibi duruyor değil. Dert olacak. Son iki tane ok. Neyse, gelse de sorun olmaz zaten. Elmas set, elmas kılıcız. O da kim? Ne yapmaya çalışıyor? Gelmiş. Hatta gitti. Şu arkadaş ne yapmaya çalışıyor anlayamadım bir türlü. Gel bakalım, gel gel gel. Şu an bu işte bunları. Rastgele birkaç şey aldım. Umarım işime yarar. Hedef mavi. Hedef sadece şu an mavi. Maviye nasıl gidebilirim? Elmas'a gitmek yapacağım en mantıksız kararlardan bir tanesi olur bence. Bu bana geliyor. Hem de elini kolunu sallaya sallaya geliyor yani. Bildiğin dümdüz. Mavinin orta yolu var mı? Var. Bence şu an biz maviye gitmeliyiz. Bence değil, maviye gidiyoruz. Yolda bir şey olmasın da. Kimseye gözükmeyelim. Burada birisi var. Artık yok. Bu hız 2, sıçrama 5. Tamam, burada da görmezlik var. Ben hiç görmezlik almadım sandım da korktum. Tamamdır. Şu an çok iyi. Bunu direkt şimdi alıyorum.
Ben görmedim herhalde. Hatta ben bunları direkt içeyim de bir. Merhaba, gel buraya. Biraz belli olduk galiba ama. Şuraya bir gelsinler lütfen. Ben buradayım. Kaç. Dümdüz kaç. Kaçtık. Çok güzel kaçtık hem de. Kaç. Arkadaşlar ya iyi oynadık ama. Vallahi iyi oynadık he. Bu kadarmış. Nananay. Nananay. Nanay. Her neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada tur birazdan bitecek. Evet, bitti. Kill kaçıncısıyız? Kill birincisiyiz. Kill lideriyiz. Kazanamadık ama olsun. Kill lideri olduk. Hem de açık ara kill lideri olduk. En yakın 4 kill. Biz 11 killiz. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Discord sunucuma arkadaşlar bu arada katılabilirsiniz. Video açıklamasında link var ve Minecraft server hakkındaki her türlü bilgi de video açıklamasında yazıyor. Herkes video açıklamasına bekliyorum. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.